Yemyeşil çayırlarda güneş vurur çehrelere. Yaylalarda kadınlar, kızlar emeği çeker sinesine. Sofralar kurulur, sofralar hep huzur. Sokakları can verir hayata, gün doğar, gün batar, bağlar büyür. Uzaklar hep yakındır muhabbet dolu insanlarıyla. Candan, Anadolu'dan, toprağı yar, toprağı diyar Hafik. 5000 yıl geri giden zenginliğe ve birikime sahip Hafik, adını Selçuklulardan almıştır. Medeniyetler beşiği ekseninde kadim varlığını koruyarak, günümüzde dünya tarihinin sosyal ve kültürel açıdan yaşayan bir kalbi olmayı sürdürmektedir. Türklerin Anadolu'ya gelişinden önce de önemli bir yerleşim merkezi olan Hafik, nice medeniyetlerin akıp geçtiği ve tarihin görkemli sayfalarında hükümdarların sessiz sırdaşı olan bu görkemli ilçe. İlçe Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde de önemini aynı şekilde sürdürmeyi başarmıştır. Bu kanaat, Anadolu Selçuklu Devleti'nin önemli tarihçilerinden İbni Bibi'nin Selçuknamesi'nde geçen Hafik Kalesi bölümünden de anlaşılmaktadır. 1873 yılında Osmanlı idaresinde Koçhisar adıyla ilçe olan Hafik, bazı tarihi araştırmalara göre o dönemde kale surlarına asılan koç başlarından dolayı bu ismi almıştır. Hafik, Sivas il merkezine 37 kilometre uzaklıkta, günümüzde 9359 nüfuslu bir ilçedir. D200 karayolu üzerinde bulunan ilçe, 74 köy, 39 mezra ve 6 mahalleden oluşmaktadır. İlçede ilk yerleşim Hafik Gölü'nde, kuzey kıyıya yakın bir yerdeki Pılır Höyük'tedir. Yapılan bazı tarihi incelemelerde Pılır Höyük adacığının en alt tabakasında dikine yerleştirilen tahta kazıklara rastlanılmıştır.
Medeniyetler Beşiği Hafik'in dünya tarih mirasına armağan ettiği kültürel değerlerden biri Deliktepe'dir. Kemis Kale adıyla da tanınan Deliktepe, büyük bir höyüğün üzerinde bulunan, uzaktan bakılınca delik şeklinde gözüken ve 20 dakikalık bir tırmanışın ardından ulaşılabilen insan yapımı bir tüneldir. Eğimli ve 152 basamaktan oluşmaktadır. Kalan kısımsa zamanla toprak ve kayalarla kapanmış. Tünelin gizli bir geçit olduğu ve bu geçidin yeraltı şehrine açıldığı rivayetler arasındadır. İlçenin tarihi ve kültürel değerlerinden biri de özgün yapılar olan Kalemköy mağaralarıdır. Mağaralar Durulmuş Köyü'nün 500 metre güneyinde yer alır. Bölgede Bizans döneminde kullanıldığı düşünülen bazı tarihi kalıntılara rastlanılmıştır. Bunlar kaya sığınakları, nişler, sarnıç ve kayalık yüzeye oyulmuş nişler içinde kabartma veya kazma şeklinde yapılmış haç motifleridir. Yüzeyde yeşil sırlı Bizans dönemi seramikleri de bulunmuştur. Çimen Yenice köyünün yaklaşık 1-1,5 kilometre doğusunda yer alan Köroğlu mağaraları ise bölgenin renkli yapılarındandır. Köroğlu Tepeleri olarak bilinen bölge doğal kayalık bir alandır. Bu alanda bulunan kayalıkların yamaçlarına oyulmuş odacıklar bulunur. Bunlara çıkmak için yine kayaya oyularak basamaklar yapılmıştır. Kayalık alanın üst kısmında ve eteklerinde daha önce burada yerleşim bulunduğuna dair seramik ve cam kalıntılar bulunmuştur. Bunlar değerlendirildiğinde yerleşim alanının Helenistik, Roma ve Bizans dönemlerinde kullanıldığı tahmin edilmektedir. Tuzhisar köyündeki Surp Garabet Ermeni Kilisesi de Hafik ilçesinin bir medeniyetler aydınlığı olduğuna işaret etmektedir. Tuzhisar Köyü Kilisesi olarak da bilinen kilise, Emir Timur'un Van'a girmesiyle bölgeden kaçan Ermeniler tarafından kurulmuş ve o dönemde Ermeni cemaatinin merkezi olmuştur. Kilise tamamen kesme taştan yapılmış gibi görünmekle beraber, mimari olarak sade, iç dış görünen kısımları düzeltilmiş yığma bir yapıdır. Köyde bir de Maşatlık yani Ermeni mezarlığı mevcuttur.
Tuzhisar köyünde aynı zamanda Ermenilerden kalma bir tuzla bulunmaktadır. Yüzyıllardır değişmeyen metotlarla tuz üretimi yapılan tuzla, tarihi araştırmalara göre geçmişte Ermeni halkı tarafından işletilmiştir. Günümüzde dağ içerisinde bulunan kaya tuzu madenine tatlı su verilmesiyle eritilerek tuz üretimi yapılan tuzla, ilçe ekonomisine yaptığı önemli katkılar dışında aynı zamanda kültürel bir değer olarak varlığını sürdürmektedir. Türkiye'nin sosyal ve kültürel doku harikalarından biri olan Hafik'in ekonomisinin can damarı tarım ve hayvancılıktır. Kızılırmak Havzası'nda yer alan köylerde geniş arazilerin varlığı tarımın önemini arttırırken ilçe halkının en önemli gelir kaynağını oluşturmaktadır. Küçükbaş büyükbaş hayvancılık ve arıcılık, ilçe ekonomisine katkı sağlayan en önemli üretim faaliyetleri olarak ön plana çıkmaktadır. Küçükbaş hayvancılık daha çok et ihtiyacını karşılama amaçlı yapılmaktadır. Süt ve süt ürünleri perakende olarak ilçe içerisinde tüketiciye sunulmaktadır. Sivas ilinin ve bölgenin arıcılık alanındaki en önemli merkezlerinden biri olan Hafik köylerinde arıcılık yapanların sayısı gün geçtikçe artmaktadır. Özellikle yüksek kesimlerde Tozanlı Vadisi köylerinde arıcılıkla uğraşanlar daha fazladır. Hafik ve yakın çevresinde İran, Turan, Avrupa, Sibirya ve Akdeniz flora bölgelerine ait arıcılıkta çok tercih edilen bitkiler yayılım göstermektedir. Bu nedenle il dışından gelen çok sayıda arıcı da baharı ve yazı bu bölgede geçirmeyi tercih etmektedir.
İlçenin birbirinden güzel kültürel varlıklarından biri 1873 yılında inşa edilen ahşap hükümet konağıdır. Son Osmanlı dönemi idari yapısı olarak bilinen konak, geçirdiği yangınlardan sonra 1925-27 yılları arasında aynı yerinde yeniden inşa edilmiştir. Kültürel zenginliklerden bir diğeri ise 1915 yapımı Koçhisar Mektebi'dir. Kesme taştan tek katlı olarak yapılmış olan mektep, simetrik planlı son Osmanlı taşra mimarisi örneğidir. Kültürel zenginliklerinin yanında manevi değerleriyle dünü bugüne taşıyan ilçenin Çınarlı köyündeki Adem Yavuz anıtı ise bir kahramanlık öyküsünün kadim bekçisi olarak saf bir durgunlukla zamana gülümsemektedir. Medeniyet tarihinin dünya mirası ekseninde sosyal ve kültürel dokuları aynı anda bünyesinde barındıran nadir yerlerden biri Hafik Gölü'dür. Bölgenin en önemli tabiat güzelliklerinden biri olan göl, ruhunu dinlendirmek isteyenlerin de uğrak yeri. Temiz havası, doyumsuz yeşilliğiyle doğa severlerin vazgeçilmez rotası. Doğa ve sosyal yaşamla iç içe huzur veren güzelliği, yeşili, suyu ve tüm sakinliğiyle insanı tekrar tekrar içine çeken göl, en önemli mesire alanlarındandır. Sivas'a 40 kilometre, Hafik ilçesine 3 kilometre uzaklıktadır. Türkiye'nin 135 sulak alanından biri olan göl, kuşların uğrak noktalarından biri olması dışında endemik kuş türlerinin geçiş güzergahıdır. İlçenin kadim tarihi ortasında masmavi manzarası ve yemyeşil ağaçların eşlik ettiği huzur merkezi olan Pusat Barajı, şehir hayatının yorgunluğundan uzaklaşmak isteyenlerin vazgeçilmez mekanı.
Mavinin her tonuna eşlik eden ve eşine az rastlanır güzellikleri barındıran baraj, sahip olduğu lota gölleri ve su içerisinde kalmış eski yerleşim merkezi kalıntılarıyla ziyaretçilerine adeta kartpostallık manzaralar sunuyor.
Seversen Allah'ı bir öpten iste. Seversen Mevla'yı gıynim öpten iste. Al yanakta da düşsün ellerin benim. Al yanakta da düşsün ellerin benim. Aşağıdan gel.
Kendine has gelenek ve görenekleri, üslubu olan Hafik, Anadolu medeniyet renklerinin farklı dokusuna sahiptir.
Seversen Mevla'yı gıynim öpten iste. Al yanakta da düşsün ellerin.
Yörük Türkmen giyim kültürünün yanında yer alan bindallılar, kuşaklar, beyaz saya, püsküllü başlıklar yörenin kültürel zenginliği olarak bilinir. Bitki, hayvan ve insan motifleri kullanılarak dokunan bu özel giysiler, yöre insanının ruh inceliğini yansıtmaktadır. Bölge kültürünü iliklerine kadar hissettiren Hafik ilçesi, zengin mutfağıyla damaklarda eşsiz tatlar bırakmaktadır. Tadına doyum olmayan nefis kokulu peskütan çorbası, yayla bazlaması ve pastırmalı çemenli madımak yöre mutfağının vazgeçilmezleri olarak bilinmektedir. Mesireleri, gölleriyle, eşsiz tabiatı ve birbirinden lezzetli yemekleriyle başlı başına bir hazine olan Cennet Hafik, her renginden sıcakkanlı insanlarıyla misafirlerini beklemektedir.